Arkadaşlar merhaba, sizlerle bugün arkadaşlar F C Mobile oynayacağız. Arkadaşlar. Aa arkadaşlar Miroslav Klose gelmiş. Kaç milyar? bir milyar. Arkadaşlar size kadromu da göstereyim. Sonra maça geçeceğiz. Arkadaşlar kadrom böyle. S N T'de Edin Dzeko var. Sol kanatta Ronaldinho var. Sağ kanatta Haaland var. Gedson Fernandes var burada. Ee, Mo'da M O O'da Mertens var. M O'da da Fred var. S L B'de Mercan var. S T P'de Bardakçı var. Stoper'de Gabriel Paulista var. Sağ bekte Elias Jelert var. Arkadaşlar şimdi maça başlayacağız. Yani tek maç yapmayı düşünüyorum şimdilik. Bakalım hemen. Başlayalım hemen. Bu video on beş dakika olacak çünkü on beş, YouTube on beş dakikadan sonra, sonra video çekmeme izin vermiyor. Çünkü doğrulama yapmadım. Ya on altı ya on beş olabilir. Eğer on beş dakikadan uzun bir süre olursa yani arkadaşlar takım bayağı güzelmiş. Nasıl kurmuşlar o takımı? Tamam başlayalım. Arkadaşlar Ronaldinho başladık oyuna. Haaland. Haaland. Oy Haaland çalımını attı Edin Dzeko'ya. Edin Dzeko, Elias Jelert. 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 Haaland. Haaland. Oy hocam hiçbir şey yok. Ronaldinho. Çok güzel çalım attı ya. Şimdi Ronaldinho. Hocam. Hocam ne var gözünü seveyim, kaydım sadece. Az önceki pozisyonun bir şey vardı. Nasıl ya hocam? Az önceki pozisyon faul değildi. Ha, kesin gol yedik. Evet. <clears throat> Arkadaşlar kötü oynuyorsam kusura bakmayın, kasıyor çünkü. Yoksa bir aha Ronaldinho yap şunu. Güzel bir oyuncusun sen. Ronaldinho vur, vur artık. Şut, gol. Fred. Arkadaşlar Fenerbahçeli olduğum için bunları kadroda taktım. Daha telefon şimdiden ısınmaya başladı. Ronaldinho. Hocam ya. Adam bize dalga geçiyor. Elias Jelert. Hocam. Aha Ronaldinho var şimdi. Ronaldinho. Koş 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 koş. Ronaldinho. Ya Ronaldinho ya. Hocam bitti mi maç? Yok, ilk yarı bitmiş. Hocam hakem bize hiç faul vermiyor zaten. Arkadaşlar bu oyunun bug'ı var. Ne biliyor musunuz? Rakip rakip rakibe faul veriyor, bize faul vermiyor. Ufacık bir şey yapsak bile faul veriyor. Hatası o. Ne? Hocam bak bu oyunu oynamak istemiyorum bak bir daha yaparsam. Bir daha oynamayacağım ben. Böyle bir oyun yaparsam bir daha oynamayacağım ben bu oyunu. Böyle bir şey yaparsam bir daha oynamayacağım ben bu oyunu. Bakın hocam bak bana faul vermiyor, az önceki fauldü. Hayır hocam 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 hocam. İş bastıracağım. İş budur. Allah'tan kaleci ya hocam ya kendini yerlere atıyor ya. Hocam hiçbir şey yok.
Ronaldinho çok güzel geçti. Acaba gol atabilir miyiz? Ronaldinho çekti önüne. Verdi pası. Fernandes. Dzeko ya, Dzeko ya. Ne yapıyor? Offside'a yakalanma işte. Şut çek direkt ya. Of. Dona ne? Donnarumma ne yapıyor? Bardakçı. Kafası çok etkiliydi. Ya fi... Ne hocam yedi dakika olmuş. Bir maç yaptık yedi dakika oldu. Hocam yuh ya. Alperen. Hocam.
Niye bu?
Arkadaşlar oynuyoruz.
Özcan Deniz ünlü sanatçının mali durumu hakkında açıklamalarda bulunmuş ve Özcan oynadığı diziden her ay iki milyon iki yüz elli bin lira kazanıyor ifadelerini kullanmıştı. Bu sözler ihbar olarak kabul edildi ve Özcan Deniz'le ilgili gelir beyanı araştırması başladı.
Şeyden almış adam Morientes'i ya, biliyorum ben.
Sen çok tutuyor musun?
Geçtiğimiz hafta yapılan araştırma sonrası tüm incelemenin
Ha, yapma.
İyi.
kuruma
Tatlı.
Geçtiğimiz haftanın yıldızları Dünya kadrosunda iki başarılı oyuncu
Hocam nasıl adamda Pele var? Adam köşeyi çok iyi oynadı ya.
Saracoğlu Belediye Başkanı Kalesi için isteğinde Saracoğlu.
Simakan kimmiş ya? Simakan oyuncu mu, futbolcu mu? Hocam ne ya? Hemen kartını çıkartıyor. Hocam bu. Hocam şey e,
Ona sorulacak çok soru var.
geliyordu. Hocam hayır, hocam hayır. Hocam hayır. Kaptırmayız.
Bıraktı güzel oyuncuyu.
Kadromu geliştirsem ya. Hadi lan Ronaldinho. Yaparız, yaparız, yaparız.
Yorgun olduğunu ve gençleyeceğini söyleyen Ferdi Tayfur'un
Ya.
Ferdi Tayfur'un vefatıyla birlikte Magazin Dünyası ünlü sanatçının aile fertlerini yakından tanıma fırsatı buldu.
Hadi hocam.
Ferdi Tayfur'un kızı Tuğçe Tayfur zaten tanıyor ve biliyor.
Hadi Ronaldinho kaptırmışken. Gol atak. Yap. Ronaldinho. Oo. Hocam o nasıl bir şut ya?
Ferdi Tayfur'un küçük oğlu Ferdi Tarık'ı da Türkiye'nin babasının anısında gördü kameralar.
Hocam Allah'ında geçti. Mertens. Hadi Ronaldinho. Hocam yap. İşte bu. Dansını da yap koçum. Yeni almıştım oyuncuyu zaten.
Dedesi Ferdi Tayfur'la her yerde poz veren Ferdi Kuran Bayburt'un fotoğrafları sosyal medyada ilgi gördü. Magazin dünyasından üzücü boşanma haberleri geldi bu hafta.
Hadi hocam.
Pelin Akil ile Anıl Altan'ın dokuz yıllık evliliğinin bitme noktasına geldiği haberleri yaklaşık bir senedir sürekli
Hocam hadi.
Çift hakkındaki bitmek bilmeyen boşanma iddialarına dair sorulara da geçtiğimiz hafta katıldıkları videoda karşılaştı. Yanlarında kızları Alin ve Hira olduğu için soruları geçiştirmişti.
Ronaldinho. Ronaldinho. Hocam maç.
Çiftin resmen boşanma aşamasına girdikleri ortaya çıktı bu hafta. iki bin on altı yılında evlenen ve iki bin on dokuzda ikizlerini kucaklarına alan Pırlantalı Anıl Ercan, dokuz yıllık evliliklerini sonlandırmak için harekete geçtiği ve bir aydır ayrı evlerde yaşadıkları öğrenildi.
Bu. İşte bu Ronaldinho. Dansını da yap.
Boşanma haberi bu hafta Özcan Özoğuz'un geçtiğimiz günlerde eşi Melis Ülker'den boşanmasının ardından ikiz kardeşi Hakan Özoğuz'un da benzer bir süreçten geçtiği öğrenildi.
Hadi hocam. Bitsin artık maç. Bir dakika var.
İkiz kardeşi Tansiyotu olan Hakan Özoğuz'un bu süreçte ayrıldığı eşi Selin Özoğuz'la
Arkadaşlar birazcık birazdan videoyu bitireceğim. Hadi lan Ronaldinho, yaparsın sen. Ronaldinho hat-trick yaptı. Koçum benim be.
yıllık evliliklerini olduğu öğrenildi.
Dansını da yap. Ağlattı ağlattı takımı ağlattı. Takımı ağlattı. Bitti hocam galiba. Hocam bitti. Arkadaşlar video bitmiştir. Hadi öpüyorum sizi.